İlk oyunu kaybettik evet ama bu bir sonraki oyunları kazanmayacağımız anlamına gelmez. Bakacağız bakalım. Ama şöyle bir şey var. Gerçekten çok çirkefler. Ciddi anlamda söylüyorum. Yani böyle bir şey yok. Hani takım oyununda bu kadar çirkefliğe gerek yok. Bir de ada yaşantısında bize uyumlu olmayan bazı arkadaşlarımız var. Bak biz burada 1,5 yıldır buradayız. Normalde 2 kişi kalmamız gerekiyordu. 62 kişiyiz. Kendi içimizde bölündük mü, sevişerek mi çoğaldık bilmiyorum ama bir anda çok kalabalık. Ya hiçbir fikrim yok. Birleşme Partisi'nde birleşeceğim arkadaşı bekliyorum. Bakalım hayat nereye doğru gidiyor. Ama ben bu adadan bazı arkadaşların gitmesini istiyorum. Şöyle de söylüyorum. Tarih tekerrürden ibaretse tekerrür benden ibaret.
Where the hood, where the hood, where the hood at? Had a nigga in the cut where the wood at? All the niggas acting up.